Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün yanımda konuk olarak Selin kardeşim var. Selin'le beraber cezalı...
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Cezamız yok ama.
Kanka ceza şey olsun o zaman. Çiğ yumurta.
Hayır ya.
En sonuncusunda çiğ yumurta içsin.
Kanka Allah belamı versin. Olduğum yere kusarım.
Tamam, daha güzel işte.
Sirke.
Cezalı tahmin oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün.
Bil bakalım.
Yani bil bakalım tarzında bir tahmin oyunu. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdi öncelikle kamera arkasındaki arkadaşımız bize sorular soracak. Biz de soruları önümüzdeki kağıtlara cevabını yazacağız. En fazla 15 tane sorumuz var. En fazla doğru cevabı veren cezayı çekmiyor. En az doğru cevabı veren cezayı çekiyor. Yumurta ve sirke karışımlı bir cezamız var sonunda. O zaman başlayalım videoya. <laughs>
Fransızların her yıl yediği kurbağa sayısı nedir?
Bu bir kişi üzerinden mi? Yoksa Fransa geneli?
Fransızların.
Fransa geneli.
Evet.
Hazırım.
Ben de hazırım.
1000.
1 milyon.
Selin kazandı 200 milyon.
200 milyon. Oğlum oha.
Çok iyi.
Aç bunlar.
Ne bileyim ben Fransızlar yemez diye 1000 tane falan hani toplam vardır diye salladım. Ana.
Fillerin hamilelik süresi nedir?
Fillerin abi bunu biliyordum. Biraz kısaydı sanki. Anam. <laughs> Ben yine çok az yazmışım.
<laughs> Selin
3 ay.
13 ay.
aldı 22 ay.
Aa ben yanlış düşünmüşüm arkadaşlar.
Sen hiçbir şey bilmiyormuşsun. Sen hiçbir şey bilmiyormuşsun.
Ben hiçbir şey bilmiyormuşum.
İnsan 9 ayda oluyor. Fil nasıl 3 ayda olsun neyse.
Üçüncü sorumuz.
Evet.
İnsanların ortalama yüzde kaçı kar görmemiştir?
Kar. Yüzde.
Yüzde kaçı?
%36.
%38.
Selin aldı. <laughs> %66.6.
Of.
Sırf 2 tane fazla yazmadım diye mi ben 3-0 oldu şu anda?
Evet, 40 alsaydım, yazsaydım 2-1 olacak.
Ne bileyim ben senin 38 yazacağını.
Kaçıncı sorudayız?
4.
4.
Tamam.
Türkiye'nin ilk Boğaziçi Hayvanat Bahçesi'nde kaç çeşit hayvan vardır? Balıklar var.
Ha.
Yılanlar var.
Ben yine çok abarttım herhalde. 186.
106.
Şimdi bu matematiğin yetmedi değil mi hangimizin daha yakın olduğunu? <laughs>
Kazandın.
Ben mi? Aa, bravo be.
3000.
3000. Oha.
Avans verdik kardeşim.
Biz 186 yazmışız.
Avans verdik.
Evet, sıradaki soruyu alalım. 3-1 oldu değil mi şimdi skor?
Beşinci sorumuz.
5. sorudayız. Harikayız, güzeliz, devam.
Çok iyi, iç içeyiz.
Cebeli Tarık Boğazı'nın en sığ nokta derinliği kaç metredir?
Biliyorum ben bunu.
Ama bu hiç adil değil.
Ben bunu biliyorum. En sığ noktası dedin değil mi?
Evet.
Sığ mı derin?
Doğru hatırlıyorum.
Sığ diyor.
En sığ, en işte.
En sığ noktası.
Tamam oğlum, bilmiyor musun? Ya Selim ya yapma ya. Ben hazırım.
Ben de hazırım. Benimki alttaki.
5 kilometre.
382 metre.
Tam mı?
Evet, hayır. 324 metre.
<laughs> Ya Selin yapma şöyle. 5 kilometre derinlik mi olur ya? Bak ben atı biliyorum dedim ama.
Okyanusun içinde ve bu hiç adil değil.
Ben biliyorum dedim. Ben biliyorum dedim.
3-2 oldu. Devam ediyoruz.
Altıncı sorumuza geçiyoruz.
Evet geçelim.
Mısır'daki piramitlerin sayısı nedir?
Yani bilinmeyen bir sayı mı yazdım ben anlamadım.
12 milyon 854 bin.
2500.
<laughs> Abarttın <laughs> Selin ablam. 180 tane. 80.
Mısır piramitlerinde.
Evet.
180 tane piramit var.
Hayır, 80.
180.
Mısır'da 180 tane piramit var. Sen ne anladın?
Aa, oğlum ben şey anladım lan. Dizdikleri. Ben ayrı ayrı hani tuğla şeyinden anladım ben. Tamam ben işte piramit şey tuğla anladım onu.
Tamam.
<laughs>
Tamam kardeşim. Oldu, bize <laughs> başka soru alalım.
Ana. Tamam sıradaki gelsin hadi.
Yedinci sorumuz. Kedilerin DNA'larının yüzde kaçı kaplanlardan gelir?
18.
%63.
Kazan %95.6.
Cahil. Ben biliyorum, ben biliyorum. Sıkıntı yok, devam.
Kaçıncı sorudayız?
Sekizinci sorudayız.
8.
Kaç kaç?
sorudayız. 4-3.
Ben mi öndeyim?
Evet 4-3 Selin önde.
Evet.
Şu anda bizim bir şeyler yapmamız lazım.
Ay yüzeyinde ilk golf oyunu ne zaman oynanmıştır?
Ay yüzeyinde. Yıl olarak.
Bildiğim yerden geldi arkadaşlar. Çok kolay bir soruydu.
Ya bu ne, sen Alperen'e mi oynuyorsun? Ne oluyor burada ya?
Çok kolay bir soruydu.
Burada ne oluyor ya?
Evet, evet hadi ağlama.
Şimdi kaybedeceğim.
Cevap.
<laughs>
1963.
Alperen abi 1971.
Çünkü neden?
63 yazacaktım biliyor musun?
Ay'a ağlama.
Yemin ederim 63 yazacaktım.
Ay'a ilk bak ne zaman çıkıldı biliyor musun? Biliyor musun? 1900 kaçta çıkıldı? Bilmiyor musun ya? Söylesene.
Sen söyle.
Ben bilmiyorum ya.
Ben de
Ya ben 1949 diye bir şey hatırlıyorum Ay'la alakalı arkadaşlar. Ya dedim ki 49'da çıktılarsa şimdi direkt golf oynamamışlardır. Aradan bir 15 yıl 10 yıl geçmiştir.
Çok zeki ya.
Yani zekiyiz arkadaşlar. Övünmek gibi olmasın.
4-4 oldu bence. Önümüzdeki soruyu alalım.
Dokuzuncu sorumuzda bilinen kaç maymun türü vardır?
Evet. 1, 2.
3.
3.
<laughs> Tamam iki tane burada var. Ondan sonra olsun.
Ama hadi artık. Neyin hesaplama yani, kendi türünün de kaç tane olduğunu bilmem ne bileyim, evet.
28.
261.
Selin ablam çok yaklaştı. 264 tane.
264 tane maymun türü var. Lan akrabalarımı saymadım ya.
Bir tanesi sensin.
Arkadaş ortamını saydık da akrabaları saymadık. Oradan kaybettik.
10. sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de ilk çay fabrikası hangi yıldadır?
Bir soruyu Atatürk zamanındadır kesin de. Aa, kopya verdik ya.
Allah razı olsun. Şimdi Cumhuriyet 1923, 27, ondan sonra 30 çıkart, 40 ekle, tamam.
Şey gibi oldu Devlet Bahçeli'nin. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 55 yaş.
Hazırım. 1927.
1930.
Selin ablam 1947'de Rize'de ilk.
Hadi ya ben.
Yazıklar olsun ya.
Kardeşim.
1942'ye kadar bu ülkede çay yok muydu? Ne içiyordu bu millet?
Fabrikası yoktu.
Fabrika diyor ama.
Niye kurmadılar?
Sen sor diye olabilir.
Ben olsaydım kurardım arkadaşlar.
Evet.
Kaç kaç oldu ya, ben unuttum.
Devam.
10. sorudaydık değil mi?
11.
11'deyiz.
11. Sorumuza geldik şimdi.
İçireceğim sana o çiğ yumurta.
Beyaz gergedan kaç kilo ağırlığına ulaşabilir?
Git tuvalete. Evet. Gel.
Normal bir gergedan düşünün. Beyaz gergedan daha büyük oluyor tabii.
Hayatı boyunca hani maksimum ulaşabileceği. Ben 50 kiloyum.
Yalan söylüyor 50 kilo falan diyor.
Tamam, 65 kiloyum.
Hazırım.
Ben de hazırım. 3, 2, 1.
3 ton.
6 ton.
Ne yaptınız? 3500 kilogramdan Selin ablam aldı.
3500 kilogram.
Evet.
Ben almış olmuyorum, arkadan almış.
3,5 ton oluyor.
3 ton, 6 ton dedim.
Tamam. 3,5 ton.
Ha ben kazandım, evet.
Sen kazanmış oluyorsun.
Ben kazandım. Ben senin daha az yazdığını düşündüm ben.
Sizin matematiğinize ben tüküreyim cidden.
Ben ama şey bak şu...
7-4 oldu değil mi? Devam edelim. İtiraz kabul etmiyoruz.
<laughs>
Ağlayacaksanız oynamayalım.
Evet, 12.
Yok ağlamayacağım da şimdi 7-4 oldu.
sorumuz.
12, 3 soru alırsam ben 7-7 oluyor.
O zaman son final sorusuna kalır.
İyi de bak 12. soru şu anda.
Tamam.
13, 14 doğru. Üçünü almam lazım Seyde. Biraz kopya ver Allah rızası için ya. Şu kussun bak beraber. Bunu gülelim, eğlenelim, bir şeyler yapalım. Allah hadi ya Seyde ya. Yap bize bir kıyak.
12. sorumuz.
Evet.
Evet.
Kaplanlar bir gecede kaç kilo et yer?
Kaplanlar bir gecede kaç kilo et yer?
Trabzonspor
Vallahi çok yiyeceklerini düşünmüyorum. O yüzden böyle bir tahminde bulundum. Tahminimi gösteriyorum.
250 kilo.
42 kilo.
Alperen abi 27 kilogramla.
Eski Türkler daha fazla yiyormuş. Kaplan ne ki ben anlamadım. Yani Cengiz Han bu kadar yiyordu.
Ha. Yanında mıydın?
Evet.
Tamam.
13. sorumuz.
Evet dur, sakin ol. Şimdi 7-5. Arkadaşlar biraz heyecanlandım. O çiğ yumurtayı sana içireceğim.
Bir tane aldım mı oyun biter.
İkinizin de bilebileceği bir soru ama yok, hayır.
Trabzonspor kaç yılında kuruldu ya?
Oha.
Hami Mandıralı en sert şutu kaç kilometre hıza ulaşmıştır?
Siktir kaçtı. Kaçtı bu.
3, 2, 1 hadi.
Bir dakika.
262 kilometre.
230 kilometre.
Benim kazanmama ihtimalim yok.
Ben kazandım.
230 mu?
Evet.
262?
Evet.
269 kilometre.
Yes. Ben biliyorum oğlum.
Abi istifa ediyorum ya.
Trabzon'la gel bana ya. Bana Trabzon'la gel ya.
İstifa ediyorum.
Hami Mandıralı. Oğlum bunu bilmeyeceğiz de neyi bileceğiz?
Hami Mandıralı'ya buradan selamlar. Yaktın sen beni yaktın Hami.
Allah'ım. Allah'ım.
Son sormuş ha, berabere miyiz?
14.
Şu an 14. soru.
Kaç kaç?
Bunu sen
7-6 mı?
7-6.
kazanırsan bitiyor. Ben kazanırsam finaldeyiz. Bir şey yap da videoyu çok üzmez. Evet.
Kazanayım bitsin bu çile.
14. sorumuza geçtik.
Evet.
Game of Thrones dizisinin her bölümü
Vallahi hiç izlemedim.
Ben de izlemedim.
için kaç kostüm hazırlanıyor? Her bölümü için.
Her bölümü için.
Evet.
Şimdi şöyle, her bölüm için yazmışsın da. Bu bir bölüm için mi atacağız yoksa komple bütün...
Bir bölüm için her bölüm diyor. Yani bölüm başına kaç?
Tamam kardeşim, belki bir bölümde 10 tane, belki bir bölümde 30, 40, 50, 60 tane kostüm.
Bölüm başına kardeşim ortalama her bölümde aynı kişi sayısı oynuyordur.
Tamam sus.
Allah Allah.
Ne bileyim dinozor minozor geliyor. <laughs> Abarttım mı? Ben de daha çok abarttım. Değiştirebiliyoruz mu?
Hayır.
Değiştir.
Yok yok değiştirmiyorum.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ya vallahi korkuyorum ya.
Ben de korkuyorum.
Hadi 3 2 1 göster.
Cevaplarınız.
2000 tane.
640.
Kim?
Alperen abi. 700.
Allah'ım sana şükürler olsun.
700.
700 bak nokta atmışım nokta. Nokta atmışım.
Kaç kaç oldu? 7-7 mi oldu?
7-7 oldu.
Son soru. Son soru.
Arkadaşlar
Arkadaşlar sizden bir ricam var. O yumurtalı ve sirkeli şeyi ben hayatta içemem. Bak yani ne kelime midemi bırakırım.
O zaman o da içmez.
Lütfen salavat zinciri oluşturalım. Evet.
içmeyecek misin? Ha, böyle bir şey varsa çünkü ben
Benim de şimdiden.
Hayır,
bırakayım videoyu
Hayır.
mecbur içeceğiz de yani.
gideyim yani.
İçmesi zorunlu.
Ha. Ha.
İçmezsem daha sıkıntı.
Kafana dökeriz.
İçeceksin. Var. Bizde şey çözüm tükenmez.
Annem de bize neler yapar. Evet.
Vallahi hiç sıkıntı yok. Şule abla merhaba. Evet. Son soru. Aa heyecanlandım. Dur. Dur. Ah, kaç ben 7-4'ten geldim değil mi? 7-7 yaptım. Bravo bana be.
Hayır canım 7-4'ten gelmedin, abartma. Hayır ya.
7-4'ten geldim. Video kayıtları var.
6-4'ten geldi.
6-4'ten geldin, abartma.
6-4, 7-4 oldu. Benim 3 tane kazanmam lazım dedim 12. soruda. 3 tane kazanırsam beraber olur dedim. Matematik hocana buradan selamlar.
Hadi. Selam, ben de size selam söylüyorum.
15. sorumuz. Çok çok saçma ama yine de soruyorum.
Bu son soru Allah'ım. Sen bunu zorunluluktan buldun değil mi bu soruyu? 15'e tamamlayayım diye.
Yani.
Zorladık kızı biraz.
Hadi bakalım.
Bir kişi 60 saniyede en fazla kaç kere parmak şıklatabilir?
Tek el mi, çift el mi?
Tek el, tek el.
Yani tek el.
TTG.
Bunun rekoru var. Bu rekor.
Sen kendini eş tutma.
Ben ne yaptıysam üstüne 3 katı ekleyeceğim.
Ama böyle bir şey olmaz.
Şimdi bir dakika, benim biraz bir matematik hesabı yapmam lazım.
Ama ben böyle bir şey kabul etmiyorum ya. Bunun bir saniyesi var.
Öyle bir şey var mı?
Her şeyi matematik yapacaksak, her şeyi matematik yapacaksak senin aklın yetmez zaten de yani.
Videonun başında konuşuldu mu böyle? Saniyede 10 kere yapsa 60 olur.
Kopya veriyoruz.
650 ben de aldım.
Ama ben yazdım. Böyle bir şey yok yani. Kabul etmeyelim bu cevabı. Hadi.
Evet Alperen abi.
Allah'ım yapmayın.
Evet.
Yapmayın. Çok zor bir soru. Göstermeye korkuyorum. Ben çok abarttım ya.
2, 3, 650.
Kazanan. <laughs> Selin abla 269.
Kaç?
269 rekor.
Arapin
Yumurta ve sirke karışımını hazırlamaya gidebilir miyim?
Oğlum lan. 650 yazsaymış.
Kendi kanalımda yenildim.
Berabere kaldık o zaman. Yaşasın. 649 yazsın.
Şey var mısın?
Hayır yokum.
Taş kağıt makas.
Hayır asla yok.
Taş kağıt makas. Niye korktun mu?
Verdim 8 5. Değil kaç? 7 8.
50 lira, 50 lira atayım. İçmeyeyim.
500 almışız kanka.
Ne? Ulan toplam 500 lira para kazanmadık. Ya Allah'ım ya.
Kanka.
Of. Ama bak imkansız bir şey.
Seyide kova da getir.
Vallahi imkansız bir şey.
Kötü bir haberim var.
Yumurta yok.
Yok mu sizin?
Yumurta yok. <laughs>
Oo Allah'ım.
O zaman sade sirke getir.
Sirke getir. Sirke içerim. Ben daha önce içtim.
Birisinden alayım.
Arkadaşlar ben bunu her türlü içeceğim. Yani bakın biz de delikanlıyız. Bizde böyle şeyler olmaz. Şunu bir koklasana. Hayır bir kokla.
<laughs> Benim midem bulanıyor sirkeden.
Benim de midem bulanıyor, bir kokla.
Biraz geriye.
Oo.
Geriye geriye.
Ben masama tekrar geçeyim.
Tükürebilir.
Yaparım. O kağıtlara tükürürüm.
Ha, yok.
Ya saçmalama.
Seyide hemen kova istiyoruz. Evet.
Kur'an çarpsın arkadaşlar. Allah günah yazmasın da bunu ben salatanın içinde seviyorum. Böyle içmeyi seven insan var mıdır sirkeyi? Ama annem bir ara zayıflamak için içiyordu bunu.
Zayıflamak için içiyorlar. İçiyorlar.
Gerçekten arkadaşlar sirke içilebiliyormuş.
Demek ki içilebiliyormuş yani. Kusturmuyor.
Kaybetme duygusu.
Getir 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 getir. Ver bana. Ben alayım. Of.
Bir şey yok, iyi. Bir şey değil mi? Dudağım yaraydı ya.
O acıdı.
Dudağım ya... <laughs> İyiyim arka...
<laughs> Of benim midem bulandı.
Ama hepsini içmedi.
Dibinde şey var ama ya, bir baksana.
Önemli değil.
<laughs>
Sen önemli değilsin ya.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim ağlayacağım.
Şerefsiz.
Şuram yandı bak.
Kokusundan ben de ağlayacağım.
Keşke seyredilseydim.
Son gülüşlerini görüyorsunuz.
<laughs> Vallahi ağlayacağım, çok kötü oldu.
Ölmeden önce son gülüşleri.
Dudağım aşırı yandı. <laughs> Siz edersiniz hesabı. <laughs> Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Gerçekten zor.
Cezayı çektim. Yani çekebileceğimiz ceza bu ev normal şartlarında. O yüzden sizlerden de videoya like ve ilgi istiyoruz. Selin'le bu tarz videolarımız gelecek çünkü Selin'i de biz ekibimize dahil ettik. Bize biraz yalvardı. Alttan da biraz para sıkıştırdı elimize, öyle aldık. Videoların devamı için like atmayı unutmayın.
Kim neyin ne olduğunu farkında zaten izleyenler.
Çok güzel bir video oldu. Ben gayet eğlendim.
Ben çok eğlendim.
Bir farkla kaybettim. Böyle şeyler olabilir. Taş kağıt makasa çağırdım, gelmedi, korktu. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İyiyiz. Arkadaşlar bilgiliyiz, güçlüyüz.
Güzeliz çiçeğiz.
Biz artık ders almayız, ders veririz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sikim.